Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir balon challenge ile birlikte karşınızdayız. Bugün önümüzde çeşitli balonlar var. İçinde kesinlikle ne olduğunu bilmiyoruz. Hepsini annem hazırladı ve bize de sürpriz olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Taş kağıt makasla başlayalım o zaman. Taş kağıt makas. Makas. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Tamam. Burada gördüğünüz gibi kağıtlarımız var. Buradan bir tane kağıt seçiyorum böyle. Bakalım. Açıyorum. Sarı geldi. Bir kağıdı şuraya koyuyorum.
Ben istediğim şeyi alacağım.
Evet, seç.
Şunu almak istiyorum.
Al oradan iğneyi. Kafama tut balonu. Ah! Ne için çıktı içinden?
Şeker.
Şeker mi çıktı?
Bak. Ben çektim.
Tamam.
Bana
Şeker çıktı. Tamam, bunu sonra yeriz. Şuraya koyuyorum. Şimdi sıra sende. Çek oradan bir tane kağıt.
<laughs> ne yapayım?
Ekrana göster. Pembe çıktı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Zümra'ya da ben bir tane pembe balonu seçiyorum. Ve şuradan şunu alayım. <laughs> Ağır bir şeyler seziyorum. Ne var acaba? Gel yaklaş. <laughs> Ben niye bu kadar çok korkuyorum?
Ben
Su sanmıştım. Göbek atacaktım.
iki tane.
Şeker çıktı. Tamam, şimdi sıra bende.
Ben bir tane
Arkadaşlar şimdi iyi balon çıktı şeker ama bana şimdi pembe çıkarsa kötü gelecek. Çünkü mesela bunda kötü, bunda iyi var. Biri iyi, biri kötü. Pembe çekmemeliyim. Tamam. İçgüdüme güveniyorum. Bunu seçtim. Yeşil çıktı. Evet, yeşil. Al bir tane yeşil balon. <laughs> Gel. Gel. Tamam, oynama daha fazla, gel.
geliyorum. Oy. <laughs>
Al iğneni. Ya.
Korkma. Ay.
Bu neydi? Çakıl taşı. Tamam, biz videodan sonra bunları toplar yeriz arkadaşlar. Bunlar kalsın. Şimdi sen seç kağıt.
Tamam. Şunu çektim.
Pembe. Şu an o kadar mutluyum ki pembe. Arkadaşlar üzgünüm, mecbur bunu alacağım en son.
Bakayım içinde ne var? Şu!
Su var içinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gel. Dur arkadaşlar, ben şöyle biraz uzak durayım. Geri geri git biraz.
Arkadaşlar gözünü bana su çıktı. Her yerinde atlandı.
Tamam. Bu da başarılı. Şimdi ben kağıt seçiyorum. Şuradan şöyle seçeyim. Bir tane kağıtlar da ıslanmış. Tamam, hemen seçiyorum.
Ay.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Açayım şunu.
Kırmızı geldi.
Ay.
Ha, iki tane kırmızı var.
Ay.
Zümra bir tane kırmızı balon al oradan. Al. Oradan da bir tane.
Korkma.
Ay bu. Bundan da bir tane şeker çıktı. Evet, buraya koyuyoruz yine bunu. Şimdi Zümra seç oradan bir tane kağıt. Böyle seçiyor.
Umarım kırmızı gelmez. Onda da su var.
Bakalım ne çıktı? Mavi çıktı. Şimdi ben seçiyorum.
Buna, ay buna, buna. Ah, evet.
Tamam. Patlatıyorum. Korkuyorum ya. <laughs> Zümra'ya çikolata çıktı. Tamam, devam ediyoruz.
Gördüğünüz üzere.
Ben şimdi korkak... Tek renk kalmış hepsinde. Kötü çıkabilir. Sarı. Zümra al sarıyı. Dur ben sana vereyim. Al. Kötü bir şey hissetmiyorum bunda ama. Al.
Umarım yoktur bunda kötü bir şey.
Al. Aa, sakız çıktı.
Naneyi.
Evet, tamam.
Ay yine nar. Yumurmuş ama.
Tamam.
Ben de. <laughs> Ya Rabbim.
Şimdi seç Zümra bir tane kağıt.
Şunu çek. Umarım kırmızı değildir.
Aç. Mavi çıktı Zümra'ya ve kötü bir şey çıktı. Ne çıktı acaba? <gasps> Çok kötü bir şeyler hissediyorum.
Ne? Bakayım.
Bilmiyorum.
Ya. Ketçap.
Bilmiyorum, gel. Ay bir de ıslandı. İyice berbat oldu. Arkadaşlar önceki oyunun hıncını alıyorum. Gel. Korkma, korkma. Kameraya dön. Kameraya dön. Evet, görüyorsunuz şu anda ve <laughs>
Hayır. Ben değdireceğim, değdireceğim.
Mızıkçılık yapma. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ama çok çıktı bana.
Kötü bir şey değil. Şeker galiba. Toz şeker. Gel.
Hayır.
Gel.
Mayonez. Biliyorum ketçap.
Mayonez. Arkadaşlar şu anda patlatıyorum kafasında. <laughs> Un geldi. Ay arkanı dön. <laughs> Bir de saçı da ıslaktı. Tamam, şimdi ben seçiyorum buradan bir tane renk.
Umarım yeşil, kırmızı gelir.
Şöyle. Yeşil geldi.
Yeşil.
Şu an gerçekten korkuyorum. Dur.
Un, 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 un. Un geldi arkadaşlar. Un geldi arkadaşlar. Şöyle.
Tamam tamam. Bu da başarılı. Şimdi Zümra, sana da kırmızı kalıyor. Aç.
Şudur biliyorum. Şu. Kırmızı kaldı bana da arkadaş.
Aç. Kırmızı, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Su. Su bunda var. Bunda su var. Su var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, su, un. Biz bunu artık akşama çörek yaparız. Zaten tatlı bir şey böyle. Çok tatlı olur. Geri git biraz. Şöyle patlatayım. Korkma.
Arkadaşlar sonuna geldi bu kadar. Like atmayı unutmayın. İki kazandı. Bir dahakine böyle yapmayı.
Arkadaşlar bugünlük challenge'ımızın sonuna geldik.
Evet.
Gördüğünüz üzere önceki videolarda hep ben kaybediyordum. Bu sefer Zümra kaybetti. Çok mutluyum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.